Şimdi bir vefa hikayesi gelecek ekrana. Anadolu insanının katkılarıyla Sudan Türk Okulu'ndan mezun olan Osman Abdullah üniversiteye gitti, doktor oldu. Binlerce dolarlık maaş teklifini elinin tersiyle itti, mezun olduğu okulda hizmet etmeyi seçti. İşte Doktor Abdullah'ın göz yaşartan vefası.
Sudanlıyım demiyorum ama Ödemişliyim diyorum normalde. Çünkü Türkiye ilk gittiğimde Ödemiş'e gittim. Ondan dolayı Ödemişliyim diyorum ben. Hep Türklere.
Türkçe konuşuyor, espri yapıyor. Osman Abdullah, Sudan Türk Okulu mezunu ve şimdi bir doktor. Onun vefa dolu hikayesi göz yaşartıyor.
Hartum'da bir de Sudan'da e, okullarda yurt yok. Yani sadece Sudan Türk okullarda var. Ondan dolayı ben yurta kalmak istiyorum. E, ondan dolayı Sudan Türk Okulu'nda tercih ettim.
Türkiye'yi ve Türk insanının civanmertliğini Türk okullarındaki belletmen ve öğretmenlerinden öğrenmiş. Anadolu insanının eğitim burslarıyla okumuş. Eğitim hayatına tıp fakültesinde devam etmiş ve mezun olduktan sonra da onları bırakmamış. Cazip tekliflere rağmen o vefayı seçmiş.
Çok dışarıdan e, çalışma şeylere geliyor. Hatta teklif geliyor. Teklif geliyor. Arabistan'da on beş bin e, riyalle çalışabiliyorum. Ama ben yani okuduğum okulda güzel bir hizmet verdiği için bana ben okula dönmek istiyorum.
Şimdi bir zamanlar öğrencisi olduğu Sudan Türk Okulu'nda doktorluk yapıyor. Kendisini yetiştiren öğretmenleri ve öğrencilerin sağlığı artık ondan soruluyor.
Kalbimizde çok söylemek istediğimiz şeyler var. Ama Türkçemiz zayıf olduğu için anlatamıyoruz sizlere. Ama e, size çok teşekkür ediyoruz. Yani bu Sudan'da hizmet yaptığınız için, okullar olsun, kimse yok mu olsun, yani kurbanlar olsun, her şeye çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Doktor Abdullah kendi okuluna hizmet etmenin mutluluğunu yaşıyor.
Umdurman İslami Üniversitesi'nden bitirdim. Tıp. Şu an e, İngiltere'nin sınavına girdim. Cerrahlık üzerinde kazandım. Elhamdülillah. E, ve şu an e, Sudan Türk Okulu'nda, yani kendim okuduğum okulda doktorluk yapıyorum.
Doktor Osman Abdullah da tıpkı öğretmenlerinin bir dönem kendisine yaptığı gibi imkansızlıklar içinde olan Sudanlı çocuklara el uzatıyor.
Ve inşallah bu hizmeti e, burada Sudan'da Sudanlı olarak e, devam etmek istiyoruz. Ben şöyle söylüyorum, yani ben şu an e, mezunlardan sorumluyum. İnşallah bütün mezunlarımıza bu hizmete e, yani sizden almak istiyoruz. Sudanlı olarak devam etmek istiyoruz.
Amerika